Sen arabada kal.
Ne işin var burada?
Sakin ol. Korkacak hiçbir şey yok. Sakin ol. Sakin ol, indir silahı.
Baba! Baba dur. O kötü biri değil.
Kızım. Neden getirdin onu buraya?
Bir dakika, bir dakika beni dinleyin. Bakın gerçekten korkacak hiçbir şey yok. Zarar vermeyeceğim size. İkinize de bir zarar vermeyeceğim. Sadece bir iki bir şey sormak istiyorum, tamam mı? Bu kadar.
Ne hakkında?
Bakın benim adım Poyraz. Poyraz Karayel. Beni üç yaşındayken siz... Siz İsmail Karayel'e götürdünüz.
Evet. Kız kardeşin de vardı. Daha bebekti.
Meltem, evet Meltem. Ya indirin şu silahı, tamam. Korkacak bir şey yok. Bakın benim Adil Topal'a ulaşmam lazım. Adil Topal benim babam. Nerede bulurum? Nasıl bulurum? Bir şey söyleyin bana ne olur.
Efendim?
İpek çıldırdı. Ya Sadrettin'le konuşacakmış, her şeyi anlatacakmış.
Ne?
Ya vicdan yaptı salak. Sadrettin'le buluşmaya gitti. Ya herif hepimizi öldürecek. Bak ben evden çıkamıyorum, bir şeyler yap çabuk.
Nerede buluşacaklarmış?
Konuşurken duydum, buranın yakınlarında bir yer. Sarmaşık Kafe diye bir yer herhalde.
İyi tamam. Kapat sen. Allah kahretsin.
Bu Adil Topal'ı tanımak istemezsin. Oğlu bile olsan onu tanımak istemezsin.
Siz ne biliyorsanız anlatın ne olur. Nasıl bulurum ben onu?
<laughs> Nasıl mı bulursun? <laughs> Sen... <laughs> Sen onu bulamazsın. <laughs> O seni bulur. Gerekirse bir ölü olarak toprağın altında bile olsan bulur.
Poyraz sen ne yapacaksın?
Çekil çabuk, çekil!
Dikkatli ol. Hadi kızım, hadi yürü, yürü koş.
Koş kızım, çabuk!
Gel kızım, gel. Tamam kızım, tamam. Sakin ol, burası güvenli. Canım kızım.
Dayan, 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 dayan baba.
Poyraz. Kızım. Sana emanet. İyi bak.
Baba sakın, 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 sakın baba. Baba sakın, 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 sakın.
Turgut tamam, geberttim gitti.
Poyraz'a bir şey yapmadın değil mi lan?
O iyi.
Güzel. Eline sağlık.
Ha, alo Meltem.
Ha, ne oldu? Buldun mu Turgut'u?
Buldum ama başkaları da buldu.
Nasıl yani?
Öldü Meltem. Maalesef öldü.
Ne diyorsun ya? Ciddi misin?
Selin de perişan oldu burada kız ya.
Hadi ya. Of, elimizdeki tek ipucu oydu. Artık bu defter burada kapanır. Bir daha zor buluruz Adil'i.
O bizi bulmak istemezse biz onu zaten bulamayız Meltem. Böyle bu. Belki de en iyisi. Konunun kapanıp gitmesi ya. Hepimiz için.
Belki de.
Sen kimsin?
Babanız sizinle görüşmek istiyor.
Ya tamam tamam. Söyle ben uğrarım buna sonra, tamam mı?
Yanlış anladınız galiba. Adil Bey sizi bekliyor. Lütfen benimle gelin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.